Bu gece yeryüzünde günahların en çok işlendiği gecelerden bir gece. Etkiye karşı tepki göstermek için buradayız şu anda. Onun için zor zamanlarda bir şeye mukavemet göstermek için özellikle şuurlu ve bilinçli Müslümanlar harekete geçiyorlar. Yani imanımızdan dolayı buradayız. Elhamdülillah. Tabi her zaman ilim meclisinde olmalıyız. Ama bazı zaman dilimleri vardır ki bir şeye karşı durmak için bulunmamız gerekiyor. Bugün yılbaşı gecesi. Yılbaşı gecesi olması münasebetiyle şu anda dünyanın her yerinde Allah'a isyan etmek için milyonlar, hatta belki milyarlar toplanacak. Biz az da olsak Allah'ın Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir topluluk olarak onların bulunduğu bir ortamda değil, razı olduğu, sevdiği bir ortamda bulunalım diye bir araya toplanmış olduk. Niçin yılbaşına bu kadar tepkiliyiz? Yılın başının ne suçu var? Takvimlerin suçu olmaz. Dünyada iki ana esas üzerinde takvimler bina edilmiştir. Birisi güneş eksenli, birisi ay eksenli. Dolayısıyla tarihleri bize bildirmek için ayet-i kerimelerde de okuyacağız. Allah'ın yaratmış olduğu bir sistemdir. Dünyada kullanılan birçok takvim var. Celi takvimi var, Rumi takvim var, Maya takvimi var. Bunların hepsi hesap kitap işi. İnsanların işini kolaylaştırmak için Allah'ın Celle Celaluhu'nun yaratmış olduğu o ay ve güneşin sistemiyle hesaplanarak insanların hayatını kolaylaştıracak ölçü birimleri. Mesela gün yok ortada, ay yok, hafta yok, yıl yok. Ne olur bizim halimiz? Neyi nasıl yapabiliriz? Hayatımız berbat olur. Biz Türkiye olarak maalesef bin dokuz yüz yirmili yıllardan sonra hicri takvim tamamen terk edildi. Miladi takvime dönmüş olduk. Arada ne fark var? Biz istesek de zaten kameri yani hicri takvimi bırakamayız. Çünkü bizim ibadet takvimimiz, bizim haccımız, kurbanımız aynı zaten. Ramazan-ı Şerif ayımız, kadınların özel halleriyle alakalı iddetleri var. Bir takım hükümler var üzerimizde. Zekat da böyledir. Mesela zekat da eğer miladi takvime göre zekat veriyorsak hata ediyoruz. otuz üç senede bir bir zekatı ödemiyoruz demektir. Miladi hesap yapılmaz. Bu hususta hicri takvime göre hesap yapmamız lazım. Arada fark var mı? Var. on bir güne yakın her sene atıyor, devrediyor. Güneş ile ölçülen takvim biliyorsunuz dünyanın güneşin etrafında dolanmasıyla bir yıl tamamlanmış oluyor. üç yüz altmış beş gün. Orada mevsimler değişmiyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış her zaman Ağustos nedir? Yaz ayıdır. Ocak her zaman kış ayıdır. Ama kameri aylarda öyle değil. Muharrem, Şaban, Ramazan, Zülkade, Zülhicce vesaire. Bunlar da mevsim değişiyor.
Allah Celle Celaluhu her mevsim kendisini için kurban keselim, hac edelim, her mevsimde senenin her gününde ibadet edelim diye ona değiştirmiş. Namazlarımızın tamamı neyle alakalı? Güneş sistemiyle alakalı. Allah Celle Celaluhu her saniye kendisine ibadet ettiriyor, secde ettiriyor. Şu anda bir yerde sabah ezanı oldu, ezan okunuyor. Bir yerde öğlen oldu, ezan okunuyor. Bir yerde ikindi oldu, ezan okunuyor. Hep öyle dönüyor. Allah Celle Celaluhu bu sistemi mükemmel bir şekilde işletiyor. Zaman itibarıyla takvimin kameri veya güneş sistemiyle olmasının bir suçu yok arkadaşlar. Bunlar normal şeylerdir. Osmanlı ecdadımız biliyorsunuz hicri takvimi kullanmıştır. Ama bunun yanında Rumi takvim de kullandı Osmanlı. Niçin? Çünkü hesap kitap sabitlemesi gerekiyor insanların şeylerinde. Diğerinde biraz daha zorlaştığı için kolaylaştırmak için o takvimi de kullandılar. Peki niçin biz bu kadar tepkiliyiz ya? Yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı. Ne var bu yılbaşında? Yılanbaşı diyoruz hatta. Arkadaşlar mesele zamanı bildiren takvim değil. Bugün onların bayram olarak kutladıkları bir gün, kutsadıkları, kutsal saydıkları Hristiyanlığa göre bugün kutsal addedilen, sayılan bir gün olduğu için Hristiyanlığa göre de kutlasalar, belki onlar öyle kutluyor bilmiyorum ama biz öyle kutlamıyoruz. Milat ne demek? Doğum demek. İsa Aleyhisselam'ın doğumu tarih bir dediler ve onu bayram ilan ediyorlar. Her sene Noel adı altında bayram olarak kutluyorlar. E ne var onda? Bayram diyor, bizim için büyük bir gün diyor. İsa Aleyhisselam'ın doğduğu gün bugün diyor. Zaten İsa Aleyhisselam'a Allah olarak inanıyorlar ya, ilah olarak itikad ediyorlar, inanıyorlar. Sapık bir inanç. Dolayısıyla biz bunlara tepkiliyiz. Kaldı ki bizim Türkiye'de yılbaşı deyince akla kumar gelir, içki gelir, zina gelir, fuhuş gelir. Tarihe düşmanlığımız yok bizim. Bu gece bayram olarak Hristiyanların bir kutladığı bayramı Müslümanın kutlaması doğru değil. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir topluluğa benzerse onlardandır buyuruyor Resulullah Efendimiz. Benzemenin birçok yönü var. En tehlikelisi inanç benzeyişi. Eğer inancımız onların inancına benzerse Allah muhafaza ne olur? Müslüman olmaktan çıkarız. Amelimiz, işimiz onlara benzerse o bir altta. Kademe kademe ahlak yapımız hepsi birbirinden daha kötü. Ama en kötüsü inanç benzeyişi. Onların inandığı gibi inanmak bizi çok tehlikeli yerlere götürür. İbadette bile Allah onlara benzemeye bize müsaade etmiyor. İbadet ediyoruz ya. İbadette bile kafire benzemek yoktur. Namazın kılınmasının haram olduğu vakitler var. Niye haram güneş doğarken? Çünkü güneşe tapanlara benzememek için Allah Celle Celaluhu o vakti bana secde etmeyeceksiniz, namaz kılmayacaksınız diyor. Onlara benzeyeceğimiz o yönleri Mevla Teala Hazretleri müsaade etmiyor bize. E geriye kalan şeylerde onlara nasıl benzeyebiliriz ki? Bugün kıyafeti bile küçümseyen insanlar var. Az deyip geçme kardeşim. Futbol takımlarından görüyorsunuz ne kadar önemli olduğunu İş dine gelince küçümsüyoruz. Öyle değil kıymetli kardeşlerim. Askerdim bin dokuz yüz doksan dört yılı. yirmi gün hastanede yattım. kırk beş gün hava değişimi aldım. Süper değil mi yani? Gittim, İskenderun doğumluyum ben. İskenderun'da yaşadım on sekiz yaşına kadar. Askerlik şubesine gidip bir kağıt almam gerekiyor. Askerlik şubesine gittim. Sivilim tabii. Kıyafetim ne? Sarık, şalvar, cübbe. Bugünü konuşmuyoruz. Sarıklı gezen orada kim var? Bir tek ben var. Albay beni bir gördü böyle. Bu ne dedi? Hocayım dedim. Yasak değil mi dedi bu kıyafet. Komutanım dedim, ben İstanbul'da yaşıyorum. Her gün Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin önünden geçiyorum dedim. Yasak olsaydı bilirdim, ona göre de hareket ederdim dedim. Yasak değil dedim. Çık dışarı dedi. Emredersin komutanım. Askerim çıktım. on beş dakikaya yakın. Çıkardı beni. Telefon açıyor sağa sola. Herhalde bir şey bulamadı yani. Çağırdı beni. Bizim gibi giyinmezsen dedi işini görmem dedi. Ne yapayım askerim, emredersin komutanım dedim. Gittim abimin kıyafetlerinden aldım. Ama değiştirmedim üstümü. Ta askerlik şubesinin oraya geldim. Alt katta bir yerde M G V vardı. Orada üstümü değiştirdim, üst kata çıktım. Çarem yok, ne yapayım yani. Albay beni bir gördü. Aferin dedi, bak ne güzel olmuşsun dedi. Bir saate yakın bana çay ısmarladı. Beni kurtarmak için o örümcek kafalılıktan, gericilikten beni aydın yapabilmek için çay ısmarladı. Az önce bana hakaret eden adamın yerine bir melek geldi. Başladı bana tatlı tatlı nasihatler yapmaya. Bak dedi Ahmet dedi, şu lapa diyor cübbeye, bunu giymesen en son iş buralara geldi. Ya dedi o da kumaş dedi, bu da kumaş dedi, ne farkı var dedi. Arkasında büyük bir Türk bayrağı vardı. Komutanım dedim, bu bayrağı kaldırıp dedim oraya bir İngiliz bayrağı koysak olur mu dedim. Olmaz dedi. Niçin dedim, o da kumaş, o da kumaş. İş kumaş olmakla bitseydi arkadaşlar, onun uğruna can vermezdik. Mesele kumaş meselesi değil. Bugün sen Türk bayrağını yere atar mısın? Üstüne basar mısın? Aynı kumaştan yapılmış Amerikan bayrağının üstüne basar mısın? E ne oldu? Mesele onun neyi temsil ettiğidir. Kimi temsil ettiğidir. Eğer bir şey benim dinimi, benim kitabımı, benim Rabbimi temsil ediyorsa o kıymetlidir. Eğer bir şey küfrü, şeytanı, şeytanlaşmış sistemleri temsil ediyorsa o kötüdür. O çirkindir. Bugün yılbaşı neyi temsil ediyor ortada.